Ben Doktor Demir Apaydın, Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Radyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim.
Merhaba, ben Doktor Kaan Esen, Mersin Üniversitesi Radyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım.
Bu tomografi cihazımız çok kesitli bilgisayarlı tomografi cihazları ailesinin bir parçası ve şu anda piyasada olan tomografi cihazlarının en üstün nitelikte olanlarından bir tanesi.
Yeni aldığımız cihazımız çok kesitli bir BT cihazı olduğu için günlük daha fazla hasta çekebileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü oldukça hızlı görüntü alabilme özelliğine sahip bir cihaz. Eski nesil cihazlarla karşılaştırdığımızda tetkik başına verdiğimiz radyasyon dozu oldukça düşük bir cihaz. Bu nedenle özellikle çocuk hastalarda daha güvenli çekimler yapabileceğimizi düşünüyoruz.
Bu cihazlar hızlı bir çekim sağlıyor bize. Dolayısıyla daha fazla hasta çekme şansımız olacak. Bu cihaz ince dilimler şeklinde ve istediğimiz incelikte, çok ince, 0,5 milimetreden bahsediyorum. Kesitler şeklinde hastaları görüntüleyeceği için bu hastalıkları tanıma noktasında bizlere ve bizlerin sayesinde de klinisyen arkadaşlarımıza katkı sağlayacak diye düşünüyoruz. Bilgisayarlı tomografi, anjiyografi dediğimiz tetkiklerimiz var. Yani normal bir anjiyografi yapmaksızın bilgisayarlı tomografi eşliğinde anjiyografi gibi görüntüler elde edebildiğimiz tetkikler. Bunları yapma noktasında, özellikle kalp damarlarını görüntüleme noktasında da bu sistemin bize büyük katkı sağlayacağını, bir kalp atımı süresinde kalp damarlarının görüntülenmesinin kolaylaşacağını, darlıklar varsa bunların söyleneceğini ve tedavisinin buna göre yapılacağını söyleyebilirim.
Yeni nesil cihazımızda hem daha fazla hasta çekebileceğiz hem de özellikli tetkikleri yapabileceğimiz için öğrencilerimiz ve asistanlarımız bu konuda daha deneyim kazanacaklar. Bundan sonra yeni nesil cihazımızla daha hızlı bir şekilde ve daha az radyasyon vererek güvenle tetkik yapabileceğimizi belirtmek isterim.